Uzak şehir. Günler geçti, aylar geçti ama içimizde bitmedi. Bazı hikayeler ekran kararsa da devam eder, bizde olduğu gibi. Şimdi sessizce soruyoruz kendi kendimize. Alya ve Cihan mutlu olabilecek mi gerçekten? Bu aşk. Yarım kalan cümlelerin, gözlerden saklanan sevgilerin, kalpten kopup gelen suskunlukların hikayesi oldu. Ama artık biz, izleyiciler, kırılmaktan değil, kavuşmaktan yana bir son istiyoruz. Cihan'ın gözlerinde hep o ağırlık vardı. Geçmişin, acının, susmanın ağırlığı ama Alya ile birlikte onun gözlerinde ilk defa hafiflik gördük. Sevmenin, sığınmanın, ait olmanın bakışıydı o. Şimdi Eylül geliyor. Ve biz her akşam yeni bir ihtimale uyanıyoruz. Belki bir zaman atlaması olur. Belki konağın taş duvarları arasından bir bebek sesi yankılanır. Belki Alya hamiledir ve Cihan bunu öğrendiğinde gözyaşlarına boğulacak. Bu sadece bir ihtimal elbette. Ama bu ihtimalle yaşıyoruz biz. Çünkü biz artık acıdan değil, umut etmekten yanayız. Kaya meselesi çözüldü mü? İpek ne yapacak? Sadakat sessizliğini bozacak mı? Bunların hepsinden daha çok merak ettiğimiz tek bir şey var. Alya ve Cihan'a gerçekten huzur gelir mi? Bir akşam birlikte oturduklarında artık kavga etmeden, gitmeden, yarım kalmadan sadece kal dedikleri bir sahne izleyebilir miyiz? İçimizde hala o sahneye yer var. Bu hikayenin bir bebeğe dönüşmesi, bu aşkın bir aileye dönüşmesi. Belki de bizim umut ettiğimiz tek gerçek. Biz uzak şehri çok seviyoruz ama artık yıkılmasını değil, kök salmasını izlemek istiyoruz. Bir izleyici olarak kalbimin derin yerinden yazıyorum bu satırları. Ne olur bu kez yarım kalmasınlar. Aşk doğru zamanda değil, cesaret ettiğinde tamam olur. Alya ve Cihan, belki de şimdi tam zamanı. Sizi çok özledik. Bir izleyici.